Türkiye İstatistik Kurumu, Avrupa Parlamentosu'nun Avrupa İş İstatistikleri Yönetmeliğinde yaptığı düzenleme çerçevesinde yıllık sanayi ve hizmet istatistiklerinde gerçekleştirilen revizyona bağlı olarak girişimcilik ve iş demografisi gösterilerini revize etti. Doğan girişimler incelendiğinde iki bin yirmi dört yılında en yüksek payı yüzde otuz iki nokta bir ile toptan ve perakende ticaret, motorlu kara taşıtlarının ve motosikletlerin onarımı sektörü aldı. Bu sektörü sırasıyla ulaştırma ve depolamayla inşaat sektörleri takip etti. İllere göre iki bin yirmi dört yılında doğan girişimlerden en yüksek payı yüzde yirmi beş nokta sekiz ile İstanbul aldı. İstanbul'u sırasıyla yüzde yedi nokta beş ile Ankara ve yüzde altı nokta beş ile İzmir takip etti. İlimizde iki bin yirmi dört yılında üç bin doksan beş adet yeni girişim oldu. Bu girişimlerin ülkedeki payı yüzde sıfır nokta beş olarak açıklandı. Son on yılda en çok girişimin yapıldığı yıl iki bin yirmi dört oldu. Ölen girişimler incelendiğinde iki bin yirmi iki yılında en yüksek payı toptan ve perakende ticaretle motorlu kara taşıtlarının ve motosikletlerin onarımı sektörü aldı. iki bin yirmi iki yılında ölen girişimlerde en yüksek paya yine İstanbul sahip. Isparta'da ölen girişim rakamı ise iki bin dört yüz kırk altı olarak açıklandı. Ölen girişimlerin ülke payı yüzde sıfır nokta beş olarak tabloya yansıdı. Hızlı büyüyen girişimler oranı iki bin yirmi dört yılında yüzde on dört nokta dört oldu. Hızlı büyüyen girişimlerin iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi üç nokta beşini imalat, yüzde yirmi nokta beşini toptan ve perakende ticaret oluşturdu.